Evet, 15. sorudayız. Arkadaşlar yine boşluk doldurma ile ilgili bir soru. Yukarıdaki metni okuduğumuzda arkadaşlar bakın. Yukarıdaki metni okuduğumuzda bize diyor ki metin ne anlatıyor aslında, neden bahsediyor ve buna uygun olan cümle hangi şıkta yer almaktadır? Çocuğun eğitimde en büyük etken ailesidir demiş. Çocuk ailesinden gördüğüyle yaşama ne demiş? Anlam verir ve kendisini yaşama hazırlar. Bundan 30 yıl öncesinde aile denildi mi anne ve babanın yanında büyük baba, büyük anne, amca, dayı gibi büyük bir aileden bahsedilirken günümüzde ise ailede sadece anne ve baba oluyor. Küçülen bu çekirdek ailede diyor ki çocuk hayata eksik başlıyor. Çünkü küçülmüş aile yapısında anne ve baba geri kalan aile üyelerinin rollerini almak zorunda kalıyor arkadaşlar. Şimdi anne babadan bahsediyor, aileden bahsediyor, ailenin küçülmesinden bahsediyor ve aslında olmayan aile bireylerinin rollerinin anne ve babanın aldığını söylüyor. Peki bu metni, bu paragrafı tamamlayan cümle hangisidir? Şıklara bakalım. Sonuçta küçülmüş, bakın ailenin küçülmesinden bahsediyor. Peki A'da da ne diyor arkadaşlar? Küçülmüş ailelerde çocuk bazı sevgilerden yeterince ne yapıyor? Faydalanamıyor. Çünkü aile bireylerinden ne diyor? Bazıları yok artık. Şurada da ne diyor? Küçük ailede diyor ki eksilme vardır diyor. Yani bazı şeylerde ne oluyor? Eksik kalıyor çocuk. Anne baba bunun rolünü üstleniyor diyor aslında. Küçülmüş ailede yapısında anne ve baba geri kalan aile üyelerinin rollerini almak zorundadır. Yani çocuk ne yapıyor arkadaşlar? Diğer aile bireylerini görmüyor diyor. Ailelerin küçülmesinden bahsediyor. Bunu tamamlayan ifadeye baktığımızda arkadaşlar A şıkkında yer alıyor. Dolayısıyla cevabımız ne oluyor arkadaşlar? Adana. Adana.